1453, dünya tarihinin en büyük kuşatmalarından biri başlamak üzereydi. İstanbul, yüzyıllardır ayakta duran surlarıyla adeta bir efsaneydi. Ancak genç ve hırslı bir padişah, II. Mehmet, bu efsaneyi yıkmak için sadece asker gücüne değil, tarihin gördüğü en büyük mühendislik harikalarına da sahipti. Urban'ın devasa topları Osmanlı ordusunun en güçlü silahlarıydı. Bu video sadece bir savaşın değil, insan zekasının, lojistiğin ve psikolojinin zaferinin hikayesidir. Hazır olun, tarihin tozlu sayfalarından bir destan çıkıyor. II. Mehmet henüz 21 yaşındayken İstanbul'u fethetme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Onun için bu sadece bir şehir değil, Doğu ile Batı'yı birleştirecek bir köprü, Osmanlı'nın kaderini belirleyecek bir dönüm noktasıydı. Kuşatma planı sadece asker sayısıyla değil, akıl ve teknolojiyle kazanılacaktı. II. Mehmet en iyi mühendisleri topladı, en güçlü topları yaptırdı ve her detayı titizlikle planladı. Kuşatma makineleri onun stratejisinin kalbiydi. Surları yıkacak, savunmayı kıracak ve şehri teslim almaya zorlayacaktı. Bu bir padişahın vizyonu ve bir ordunun gücünün birleşimiydi. Alman mühendis Urban, tarihin en büyük kuşatma toplarını tasarladı. Bu toplar o dönemin teknolojisinin çok ötesindeydi. Devasa boyutlarıyla tonlarca ağırlıktaki taşları surlara fırlatıyor, kalın duvarları paramparça ediyordu. Yapımı aylar sürdü, binlerce işçi ve ustanın emeği vardı. Topların taşınması ise ayrı bir mucizeydi. Devasa toplar özel yapım arabalarla zorlu arazilerden geçirilerek kuşatma alanına getirildi. Urban'ın topları sadece fiziksel yıkım değil, düşmanın moralini de yerle bir etti. Her patlama İstanbul'un kalbinde yankılanan bir ölüm çanı gibiydi. Bu devasa makinelerin kuşatma alanına taşınması inanılmaz bir lojistik başarısıydı. Binlerce işçi, atlar, arabalar ve mühendisler kusursuz bir koordinasyonla çalıştı. Malzeme tedariki, zamanlama ve güvenlik kuşatmanın kaderini belirledi. Her parça, her vida, her taş büyük bir titizlikle hazırlandı ve yerleştirildi. İkinci Mehmet'in ordusu sadece savaşçıların gücüyle değil, bu muazzam lojistik ağıyla da rakipsizdi. Kuşatma makinelerinin etkin kullanımı savaşın seyrini tamamen değiştirdi. Kuşatma makinelerinin gücü sadece surları yıkmakla kalmadı.
düşman üzerinde derin bir psikolojik etki yarattı. Devasa topların gürültüsü, patlamalar ve yıkım savunucuların moralini bozdu. Her gün surların bir parçası daha yerle bir olurken savunma hattında çatlaklar oluştu. Korku, umutsuzluk ve çaresizlik şehrin içinde yayıldı. Bu psikolojik üstünlük Osmanlı ordusunun zaferini garantileyen en önemli faktörlerden biri oldu. Kuşatma makineleri sadece fiziksel değil, zihinsel bir savaş aracıydı. Sonunda surlar çöktü, İstanbul fethedildi. Urban'ın topları ve 2. Mehmet'in stratejisi Osmanlı'nın yükselişini hızlandırdı. Bu zafer sadece toprak kazanımı değil, yeni bir çağın başlangıcıydı. Kuşatma makineleri tarihin akışını değiştiren teknolojik bir devrimdi. 2. Mehmet sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir stratejist ve vizyoner olarak tarihe geçti. İstanbul'un fethi, insanlık tarihinin en büyük mühendislik ve askeri başarılarından biri olarak hafızalara kazındı. İstanbul'un fethinin ardındaki mühendislik ve strateji hikayesi burada sona eriyor. Gelecek videoda Timur ve Yıldırım'ın mücadelesine odaklanacağız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarih her zaman bizimle.